Bugün konuğumuz iki bin on üç model Chevrolet Captiva. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisi daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi ve bir sonraki aracı da siz belirleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey aşağıdaki linki tıklayıp Otoshops'un internet sitesine girmek, Kartal Şube stoklarına bakmak ve merak ettiğiniz bir araç varsa yorumlara yazmak. Ben de sizin için o aracı anlatmayı tabii ki çok isterim. Konumuza geri dönecek olursak, önce belki Chevrolet'den biraz bahsetmek lazım. Malumunuz G M'in iki bin sekiz küresel ekonomik kriz öncesinde Avrupa'da dört tane markası bulunuyordu. Opel, Opel'in e, çoğunlukla logo değiştirilmiş versiyonlarını İngiltere'de satan Vauxhall, Avustralya'dan getirdiği bazı V sekizleri satıyordu sağdan direksiyonlu olması vesilesiyle. E, Saab, malumunuz artık tarihe karışmış bir marka ve Chevrolet, daha doğrusu Daewoo. Daewoo Güney Koreli bir marka. E, tıpkı Kia gibi, Hyundai gibi Güney Koreli markaların Türkiye'ye giriş yaptığı bir dönemde Daewoo da giriş yaptı. Ama G M bünyesi altında olması vesilesiyle kuvvetle muhtemel Kia ve Hyundai gibi yükselişe geçemedi hiçbir zaman. Çünkü General Motors Amerika dışındaki pazarlara pek özenli yaklaşan bir üretici değil. Amerika'daki pazarlara ne kadar özenli yaklaştığı tartışılır pek tabii ki. Sonuçta çok fazla para harcamak istemeyen, e, genel olarak altındaki markaları karlılıktan uzak tutmaya çalışan, Opel mesela yirmi yıl boyunca kar edememişti G M bünyesindeyken, sonradan P S A bünyesine geçer geçmez geçtiği yıl hemen karlılığa başladı. Böyle bir e, çatı markadır General Motors. Bu nedenle altındaki markalar hiçbir zaman gelişemedi ve sonuç itibariyle G M de kriz sonrasında e, iflasını açıkladıktan sonra, sonra da devletten aldığı destekle tekrar ayağa kalkıp yöneticilerine primlerini dağıttıktan sonra Avrupa'daki markalarını, daha doğrusu dünyanın geri kalanındaki neredeyse bütün markalarından vazgeçmek durumunda kaldı ya da vazgeçmeyi tercih etti. Sonuçta mesela Opel P S A'ya satıldı. E, Vauxhall Opel'le birlikte devam etme, devam ediyor hala ama Saab tarihe karışmış oldu bu elden çıkarmalar neticesinde. Peki Chevrolet ne zaman devreye girdi? Chevrolet şu anda hala pek çok farklı pazarda varlığını sürdüren bir marka. Chevrolet'in Avrupa pazarı için devreye girmesi Daewoo'nun başarısının ya da başarısızlığının iyice ortaya çıkmasından sonra gerçekleşti. Daewoo küçük otomobiller satıyordu ama büyük otomobilleri satamıyordu hiçbir şekilde. Büyük otomobiller satmak için de G M'in, General Motors'un farklı bir markaya ihtiyacı vardı. Avrupa'da iyi bilinen, sevilen, hatta hayali kurulan bir marka bu iş için gerçekten de biçilmiş kaftan olacaktı. İşte o zaman Chevrolet logosu devreye girmiş oldu. Bir yanındaki araç mesela Güney Kore'de üretilmiş, Güney Kore'de geliştirilmiş bir otomobil. Ee, buna karşılık Chevrolet logosuyla Avrupa pazarında satılıyordu. Bütün Chevrolet modelleri, Chevrolet Cruze, e, Chevrolet Nubra'lar vesaireler, bunların hepsi tam olarak böyle oldu. Hatta Daewoo'dan Chevrolet'e bir anda geç-, geçilmiş oldu. Yanlış hatırlamıyorsam Nubra'nın hem e, Daewoo logolu versiyonu vardı hem de Chevrolet logolu versiyonu vardı. Böyle bir iki tane model vardı Nubra konusunda yanılıyor olabilirim. Ama sonuç itibariyle Güney Kore'deki üretimi Chevrolet markası Avrupa'da satmaya başladı.
General Motors. Bunun da yetinmedi. Bazı Daewoo modellerinin altyapısını kullanarak mesela Opel'e de modeller geliştirdi. Bunun en bilinen örneği Opel Mokka'dır. Pek tabii ki Opel Mokka Güney Kore'de geliştirilip sonra e, Avrupa pazarında Opel markası da satılmıştı. Aynı otomobilin bir de Chevrolet Trax adı verilen bir kuzeni bulunuyordu. Chevrolet logolu bir versiyonu bulunuyordu. Antara mesela Captiva'nın yine e, Opel logolu versiyonudur. Bu araçlar arasında bazı belirgin farklılıklar vardı. Mokka ile Trax arasında çok yoktu ama Antara ile Captiva arasında belirgin farklılıklar vardı. Bunun dışında Antara'yı çoğunuz hatırlamıyorsunuzdur kuvvetle muhtemel ama Captiva'ları eminim hatırlıyorsunuzdur. Captiva piyasaya girdiğinde e, Güney Koreli markalar bugünkü Çinli markalar gibi davranıyordu aslında. Zengin donanımlı iri araçlar Avrupalılardan belirgin bir şekilde daha uygun fiyata satıyorlardı. Ve o akımla birlikte Captiva da Türkiye pazarına giriş yapmış oldu. Kia Sorento ile mesela ciddi bir rekabete girdi. Kia Sorento o dönemde gerçekten çok büyük başarılara ulaşıyordu. Hyundai Santa Fe o kadar başarılı olamadı. Çünkü Hyundai'nin ilgilenmesi gereken daha küçük modeller vardı. Türkiye'de üretim yapıyordu vesaireydi. Hyundai yani biraz daha fazla hacme yöneldi. Kia ve Chevrolet'in aksine diyebiliriz Güney Koreli markalar olarak. Captiva böyle bir dönemde oldukça iri bir otomobili dört metre altmış santim, altmış yedi santim hatta bu otomobilin boyu bir D sınıfı S U V'dan bahsediyoruz burada. Yani orta sınıfa ait bir S U V'dan bahsediyoruz burada. Birazdan göstereceğim zaten yedi koltuklu e, satın alabiliyoruz. Hatta Türkiye'de yoğunlukla herhalde yedi koltuk satılmıştır. İri bir S U V'u bir sedan fiyatına satın alma olasılığı sunuyordu size. Donanımları da işte kötü değildi vakti zamanına göre. Chevrolet ile ilgili bilmeniz gereken başka bir konu. E, G M'in bu yangından mal kaçırma mı diyelim buna? Neyse o hamlesi iki bin sekiz sonrasındaki o hamlesi neticesinde yavaş yavaş bazı karlı olmadığı bazı pazarlarda çıkma dönemine de girdik. Sonuç itibariyle iki bin on üç sonları iki bin on dört başları yanlış hatırlamıyorsam Chevrolet Avrupa'dan çıktı. Yani bu görmüş olduğunuz iki bin on üç model Captiva Chevrolet'in Türkiye'de sattığı en son, e, modellerden bir tanesi, otomobillerden bir tanesi bile denilebilir, denilebilir. Kuvvetle muhtemel. Yani geçtiğimiz on yıl boyunca Chevrolet Türkiye'de satılmadı, Avrupa'da satılmadı, e, Avrupa pazarlarında yer almadı Chevrolet ürünleri. Bunun bir neticesi oldu mu derseniz, öncelikle yasal olarak bir marka Türkiye'den çıksa bile, bugün çıksa bile on ya da on bir yıl boyunca yedek parça tedariğine devam etmek zorunda. Bu sürecin sonuna geldik artık. Yıl iki bin yirmi üç, on yıl geçti, e, markanın Türkiye'den çıkmasından bu yana. Birkaç yıl daha bu yasal, e, süreç belki de devam edecektir. Çok emin değilim ondan. Ama şöyle de bir gerçek var. Bu yanımda görmüş olduğunuz otomobilin bütün ağır masraf gerektirecek içerikleri, motoru, şanzımanı vesairesi Opel'le ortak kullanılıyor. Bu sayede de Opel geçmiş modellerine desteği sürdürdüğü sürece aslına bakarsanız Chevrolet'in de teknik olarak desteğini sürdürmeye devam edecek. Diğer parçalar konusunda, mesela Captiva'ya özgü parçalar konusunda farları vesairesi pazarda Captiva'lar varlıklarını sürdürmeye devam ettiği sürece mutlaka bu parçalarda bulunacaktır. Ama tabii ki Türkiye'deki temsili olan bir marka kadar da, e, rahat olmayacaktır bazı şeyler. Bunu da en azından bundan sonrası için belki de dikkate almanız gerekebilir. Captiva'ya geri dönecek olursak Yanımdaki iki bin on üç model bir versiyon. E, Captiva iki bin altıda tanıtıldı ilk defa. iki bin on birde yanlış hatırlamıyorsam makyajlandı. Burada görmüş olduğunuz daha Amerikanvari, e, iki parçalı ızgara vesaire daha büyük bir Chevrolet logosuna sahip. Burun tasarımına sahip oldu. Diğer bölümlerinde çok fazla öyle, e, belirgin bir makyaj yapılmadı ama özellikle burun tasarımı çok fazla değişti otomobilin. Bundan sonrasında iki bin on üç iki bin on dört arasında ufak tefek makyajlar, güncellemeler de gördü. Zaten ondan sonrasında Türkiye'de bulunmuyor. İlk çıktığında, ilk piyasaya sunulduğunda iki litre dizel motor, otomatik şanzıman ve dört tekerlekten çekiş bir arada sunuyordu. Pek performans değildi, yakıt tüketimi de çok yüksekti. Ama Türkiye'de oldukça fazla talep gördü. Ortalıkta pek yerden yüksek S U V vesaire bulmak o kadar da mümkün değildi. Ve bu iri araçla dolaştığınızda da gerçekten prestijli sayılıyordunuz. Üstelik de markası da Chevrolet'di otomobil. Bir Amerikan efsanesiydi. Böyle baktığınızda da gerçekten güzel bir taleple karşılaşmıştı. Makyaj sonrasında Avrupa'daki emisyon normlarına uyum nedeniyle Opel motorlarının, iki litrelik Opel dizel motorunun hacmi iki nokta iki litreye çıktı. Captiva da tabii ki bundan etkilendi. iki nokta iki litrelik dizel motorla dört tekerlekten çekiş otomatik şanzıman alabiliyordunuz. Kısa bir süre bir boşluk yaşandı. Sonrasında iki litrelik dizel motor sadece önden çekişli olarak yine otomatik şanzımanla birlikte Captiva ürün gamına dahil edildikten sonra eskisi kadar olmasa da yine parlak zamanlar geçirmeye devam etti Chevrolet Captiva. Eski motor yüz elli beygir güç ve üç yüz yirmi Newton metre tork üretiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Buradaki iki litrelik motorsa yüz altmış üç beygir güç ve dört yüz Newton metre tork üretiyor. İlginçtir. iki nokta iki litrelik dizel motorla birebir aynı bu veriler. Performans açısından bunu pek göremiyorsunuz. Bunu da yolda anlatırım size. O zaman lafı daha da fazla uzatmayayım. Captiva'nın etrafında bir tur atalım. Neler var neler yok otomobilde anlatayım size. Captiva ile tanışmamıza hemen başlayalım. Biraz önce söylediğim gibi bu burun tasarımı makyajla birlikte geldi. Oldukça güçlü otomobilin özellikle önden görüntüsü. Bu arada bu karşımızdaki, e, örnekte bol miktarda aksesuar bulunuyor. Şuradaki, e, bu krom çıtalar vesaireler normalde aracın üstünde gelmiyordu pek tabii ki. Bunları sonradan kullanıcısı, e, hoşuna gittiği için sanırım eklemiş. Bunun dışında hemen şöyle otomobili size yandan da göstereyim. Oldukça iri bir otomobil, dört metre altmış yedi santimlik boya sahip, iki metre yetmiş santimlik aks mesafesine sahip. E, iki bin altıda tanıtıldığını düşünürsek o zamanlar gerçekten de iri bir araçtı. Bugün bile çoğu kompakt S U V'dan daha iri bir araçtan bahsediyoruz. Arkası otomobilin değişmeden kaldı, e, üretim içerisinde. Stop lambalarının aydınlatma alanları değişti yanlış hatırlamıyorsam sadece. Ee, onun dışında genel formu hep böyle kaldı. İyi bir makyaj operasyonu. Burnun bu kadar değişmesi, e, değiştiği düşünülürse arkayla uyumu da çok fazla, e, kötü değil aslına bakarsanız. Bazen çünkü burun tasarımları değişince arka tarafta uyum ortadan kalkar ama burada tam olarak bu yaşanmamış gibi gözüküyor benim gözüme. Yine başka aksesuarlar ve Captiva'nın en güzel özelliklerinden bir tanesi anahtar üzerinden Bagaj açma düğmesine basarsanız eğer buradaki camı açabiliyorsunuz. Bunu size bazı otomobiller daha önce de göstermiştim. Bu çok hoş bir özelliktir. Dar park alanlarında ya da mesela çok az eşyanız varsa e, bütün bagaj kapağını açmak istemezsiniz. Koca bagaj kapağını açmak istemezsiniz. Buradan çok basit bir şekilde bagaja ulaşabilirsiniz. En çok sevdiğim hoş bir özelliktir bu da. Şöyle kapatalım. Buradan size bagajı da göstereyim. Elektrikli bagaj kapağı tabi o zamanlar öyle çok yaygın bulunan bir donanım değil. Şimdiki gibi küçük sınıf üyelerinde vesairelerde olmuyordu. Burada da bulunmuyor. Bu bagaj e, Chevrolet'in açıklamasına göre dört yüz kırk beş litre. Ama siz de görüyorsunuzdur herhalde. Benim daha önce çektiğim videolardan belki çantamı kıyaslayabilirsiniz. Şu benim çekim çantamı kıyaslayabilirsiniz. dört yüz kırk beş litreden çok daha fazla alan varmış gibi burada. Üstelik de uzunlamasına bir bagaj alanı olduğu için de çok da kullanışlı bir alandır. Bugünkü beş yüz litre hacim sunan mesela çoğu S U V'un bagajından daha kullanışlıdır. Bu bagaj alanı daha rahat yüklenebilir. Bunun dışında burada üçüncü sıra koltuklar da bulunuyor. Şuradan size göstermeye çalışayım önce. Şu pandizottan biraz kurtulmak lazım. Şöylece açabilirim sanırım. Açamadım. Düştü pandizot. Neyse. Şöyle göstereyim. Burada yüz litre kadar bir alan kalıyor bütün koltukları kullanırsanız. Ve şöyle gösterirsem koltukların öyle çok fazla alan sunduğunu da söylemek zor. Ama bu boyuttaki yedi koltuklu otomobiller için zaten genel geçer bir durumdu bu da. üç aşağı beş yukarı bu kadar alanlar bulabiliyordunuz ancak yedi koltuklu olması da bir avantajdır eğer buna ihtiyaç duyuyorsanız. Şu bagaj kapağını kapatayım ve sizi arka koltuklara götüreyim. Bu arada anahtarsız çalıştırma, giriş ve çalıştırma sistemi var araçta ve arka kapılarda da gördüğünüz gibi kilitleme sensörleri bulunuyor. Şöyle basarsam kapıları kilitleyebiliyorum ve basarsam yine açabiliyorum. Genelde ön kapılarda olur sadece bu sensörler, arka kapılarda bir arka kapılar pek düşünülmez. Arka kapıyı açacaksanız ön kapılardan önce kilitleri açmanız gerekir. Buradaki alan gördüğünüz gibi iki metre yetmiş santimlik aks mesafesine rağmen öyle çok cömert değil ama yine de gayet yeterli. Çoğu insan için e, yeterli olacaktır. Çoğu aile için en azından yeterli olacaktır buradaki alan. İlginç bir şekilde bu koltukların kızakları yok. Niye ilginç? Çünkü arka koltuğa geçmek için iyi olabilir belki. Onun için de şöyle yapmanız gerekiyor ve basitçe bu koltuğu kaldırabiliyorsunuz. Şöyle buradan da üçüncü sıra koltuklara şöyle geçiş yapabiliyorsunuz. Şunu tekrar indirebilirsem ve şöyle kaldırabilirsem. Şöyle koltukların sırtlık eğim ayarları var. Ee, bu tabii ki neredeyse otomatik olarak geliyor. Ee, şurada kol dayanağı bulunuyor. Şöyle açayım göstereyim. İki tane bardaklık bulunuyor. Isofix bağlantıları için buraya sadece etiketler e, sunulmuş.
Cam alanları makul. Sunroof arkaya kadar gelmiyor. Sun-, sunroof var zaten, cam tavanı yok bu aracın. Arkaya kadar gelmiyor. E, ferahlığa çok katkısı olmayacaktır ama açık renk tavan, makul genişlikteki cam alanlarla birlikte en azından bu ikinci sırada ferahlık algısı, e, normal olacaktır. Bu arada üçüncü sırada kolt-, üçüncü sıra koltuklarda gördüğünüz gibi cam alanı oldukça dar. Orada oturuyorsanız yani birazcık klostrofobik olacaktır. Üçüncü sıra koltuklar. Orta bölümde herhangi bir şey bulunmuyor. Bir tane, e, çakmak soketi bulunuyor sadece. Fileli koltuk sırtı arkası cepleri bulunuyor. Şuradan hemen ön tarafı da göstereyim size. Gördüğünüz gibi hmm, kalite algısı konusunda yani yumuşak plastikler var üst taraflarda ama elinize, elinize çok iyi, e, cevaplar vermiyor diyelim bunlar. iki bin altıda geliştirilen bir otomobil için makul. Bazı dekoratif unsurlar var. O zamanlar burada görmüş olduğunuz bu alüminyum görünümlü, e, alüminyum boyalı diyelim plastikler çok modaydı. Burada görüyorsunuz onları da bol bol. E, bir seçkinlik algısı olarak kullanılıyordu bunlar o zamanlar. E, şimdi bunun yerine daha çok lakeler aldı. Artık neredeyse aynı fiyata, e, üretilen bir malzeme o da. Ama daha fazla, e, seçkinlik algısı var herhalde. Ortada şöyle bir ahşap görünümlü kuşak bulunuyor. Bunun dışında bugünün şartları itibariyle özellikle bakarsak kalite algısı konusunda bayağı bir geride kaldığı söylenebilir. Captiva'nın güzel kullanışlı bir kokpittir. Şurada yukarıda bir kapaklı saklama alanı var. Şurada iki tane güzel bardaklığı bulunuyor. E, vites kolunun önünde küçücük bir saklama alanı var. Oraya ne koyarsınız bilmiyorum. Ufak tefek de bir kapı içi cebi bulunuyor. Analog göstergeler var. E, bu makyajlardan, makyajlar, e, sırasında iç mekan değişti. Buradaki dokunmatik ekran orijinal mi? Bundan çok emin değilim ben. E, bir büyük ekran gelmişti vakti zamanında, üretime dahil edilmişti. Bu ekran o ekran mı? Ondan çok emin değilim açıkçası. Makul dokunma hassasiyeti olan bir ekran. Sürekli bipleyen bir ekran. Yol bilgisayar ekranı hemen şurada. Eskiden bu ekran yukarıdaydı. Ee, burada bir müzik sistemi ekranı bulunuyordu. Burada yer değiştirmişler bunlar. Bu değişim sürecinden de çok emin değilim. Bunların ikisi sonradan mı takılmış bu araca? Ee, benim hatırladığım Captiva'lar çünkü böyle değildi. Orta konsol yerleşimi. Yol bilgisayarı sonuçta buraya taşınmış bu araçta. Durumlar böyle. Yani iç mekan konusunda. Ee, modern ihtiyaçları tam olarak karşılayacağını söylemek zor ama temel ihtiyaçlarınızı çok rahat bir şekilde karşılar. Temel ihtiyaçlarınızdan fazlasını bile rahatça karşılayacak bir kokpitten bahsediyoruz. O zaman direksiyona geçelim. Orada neler var onları anlatayım size. Şimdi de Chevrolet Captiva'nın direksiyonundayız. Hemen e, motordan başlayalım. iki litrelik dizel motor. E, on altı subaplı modern teknolojilere sahip olan bir dizel motordan bahsediyoruz. Tabii iki bin on üçün modern teknolojilerine sahip bir e, ve o zamanın emisyon normlarına sahip bir dizel motordan bahsediyoruz. yüz altmış üç beygir güç, dört yüz newton metre tork üretiyor. altı vitesli tork konvertörlü bir otomatik şanzıman üzerinden de ön aksa aktarıyor bu, e, torkunu ve gücünü. Bir önceki makyaj öncesindeki bir versiyonla mesela ilgileniyorsanız iki litrelik dizel motoru, oradaki iki litrelik dizel motoru ve dört tekerlekli çekiş sistemine sahip olan, e, versiyonlardan birine, biriyle ilgileniyorsanız mesela İki motor arasında ciddi bir fark var. Nesil farkından çok daha fazlası var. E, ses konusunda mesela motor çok daha iyidir. E, te-, tüketim konusunda ondan daha iyidir. Ataklık konusunda da çok daha iyi hisseder. Bu büyüklükteki araçlara o zamanki teknolojiyle, e, özellikle şanzıman teknolojisiyle yüz elli beygir pek yeterli olmuyordu. yüz elli beygir, üç yüz üç yüz elli Newton metre tork pek yeterli olmuyordu. Burada daha iyisini bulabiliyorsunuz. Evet, çok performanslı değil ama motorun güzel özelliği sakin kullanımlara inanılmaz bir uyum sağlıyor olması. Bu ne demektir? Sabit hızlı sürüşler yapıyorsanız eve, eğer bu motor arkada mırıl mırıl çalışır. Hiçbir zaman sizi zorlamaz. Hiçbir zaman ekstra gaz pedalı, pedalı uğraşına girmezsiniz mesela bu otomobili, e, ilerletmek için. Çok rahat bir şekilde size uyum sağlar buradaki motor şanzıman ikilisi. Dediğim gibi öyle performans anlamında çok bir şey beklememeniz lazım. Yani iki litrelik bir motora sahip bir araç satın alıyorum, performansı olacak diye düşünmemeniz lazım. Ama bunun, e, yanında sakin sürüşlerde çok güzel bir şekilde size hizmet edecek bir, e, araçtan bahsediyoruz. Hiçbir zaman sizi performans açısından da zorlamayacak bir araçtan bahsediyoruz. Tabii ki yedi koltuğu da doldurursanız mesela yedi tane yolcu olursa ya da, e, bagajı doldurursanız ve beş kişi olursanız performansın sınırlarına, e, yaklaşmış olursunuz. Onu da rahatça hissettirecektir size. Tüketim konusunda ben vakti zamanında bu otomobili ölçmüştüm ama, e, o verilerime ulaşamadım. O nedenle buradaki veriyi aktaracağım size. dokuz bin küsür kilometre, son dokuz bin küsür kilometre, dokuz bin sekiz yüz küsür kilometre hatta dokuz bin altı yüz doksan altıymış pardon. Kilometrede yirmi dört kilometre saat ortalama hızla, düşük bir ortalama hızla yani on buçuk litre bu otomobilin tüketimi, on nokta yedi litre bu otomobilin tüketimi yüz kilometrede. Bu büyüklükte bir araç için, e, çok düşük hız ortalaması da gayet iyi bir değer. Bu da demektir ki gerçekçi bir şekilde otuz beş, otuz dört otuz beş kilometre saatlik bir ortalama hızla herhalde sekiz buçuk litre civarında bir tüketim elde edebilirsiniz. Kuvvetle muhtemel tabii ki potansiyeli, e, tasarruf potansiyeli çok yüksek olmayacaktır. yedi litre, yedi buçuk litreleri göremeyeceksinizdir. Zaten hacim küçültmenin nedeni de tam olarak buydu. Çünkü bir nokta altı litre hacimli, e, yüz otuz beygir, yüz yirmi yüz otuz beygir güç üreten, yine, e, üç yüz yirmi Newton metre tork üreten bir motorla mesela bu aracı kullansanız performansta tabii ki geri gidişler olacaktır. Ama tüketim verileriniz biraz daha düşük olabilirdi her halükarda. Dediğim gibi hacim küçültme bunun için vardı zaten ama emisyon normlarına da uyum gerektiği için bir yandan da hacimler de büyümeye başlamış. Çünkü büyük hacim demek daha, e, sakin çalışan bir motor demek. Daha rahat üretilen güç demek. E, işte Opel de o yüzden zaten iki nokta iki litreye çıkarmıştı motorun hacmini.
Durumlar böyle motor şanzımanla ilgili olarak e, genel olarak size güzel bir şekilde hizmet edecek bir motor şanzıman ikilisi ve en başta da söylediğim gibi bu otomobilin e, geleceği hakkında düşünürken en az kafanızı kurcalayacak olan şeyler muhtemelen bu motorla şanzıman ve diğer yürüyen aksam elemanları olacaktır Opel'le paylaşıldığı için bütün bunlar. Diğer konulara geçelim. Önde MacPherson var. Arkada çok kollu, dört kollu bağımsız aks bulunuyor. E, Captiva'da yumuşak ayarlanmış bir süspansiyon sistemi ama tabii yerden yüksek ve ağır bir S U V olduğu için hafif bir sertliği de mevcut. Bu S U V ortalamasına göre yumuşak ayarlanmış ama yine de belirgin bir sertliği olan bir süspansiyon sisteminden bahsediyoruz. Eski, aslına bakarsanız bir önceki on yılın e, beklentileri ya da bir önceki on yılın genel özelliklerini taşıyor bu otomobilde. E, süspansiyon sistemi büyük darbeleri savuşturmakta başarılı ama filtreleme konusunda pek o kadar iyi değil. Yani küçük zemin bozukluklarına aşırı tepkiler verebiliyor. Günümüzde bu değişti. O yüzden de günümüz otomobilleriyle eski otomobiller arasında birazcık makas açıldı. E, sürüşleri anlamında, sürüş kaliteleri anlamında. Burada da bunu yaşıyorsunuz. Küçük şeylerin üzerinden geçerken fazla tepkiler veriyor ama büyük şeyler konusunda, büyük zemin bozuklukları konusunda e, makul bir şekilde size konfor sunabiliyor bu otomobil. E, bunun dışında yol tutuş, sürüş keyfi, becerisi nasıl diyecek olursanız, kocaman bir direksiyon simidi var otomobilin. Her şeyden önce ilk dikkatinizi çeken şey bu olacaktır muhtemelen. E, çağdaşlarından da daha büyük. Bugünkü otomobillere göre çok daha büyük bir kamyonet direksiyon simididir. Belki bu. E, Chevrolet'in o zamanlar ilgi alanı şu anda da olduğu gibi e, iri kamyonetler olduğunu düşünürsek çok da ilginç değil bu. Ama Daewoo döneminde de bu geçerliydi. İri bir direksiyon simidi, hantal bir direksiyon simidi var sadece zaten. Buradan başlayabiliriz. Bunun üzerine de direksiyon sistemi de hantal. E, neredeyse hiçbir geri bildirimi yok. Hatta şöyle söyleyeyim. Sanki direksiyon ön aksta ya da ön e, aksta, ön yürüyen aksamda herhangi bir şeyle bağlı değilmiş gibi hissettiriyor direksiyon. Genel hali bu şekilde. Evet, yönlendirmenizi alıyorsunuz ama en direkt bir yönlendirme var. Sanki bir arazi aracıymış gibi. Daha fazla çevirmeniz gerekiyor zaten direksiyon simidi de büyük olduğu için bunda daha fazla hissediyorsunuz. Düz gidiş kararlılığı, rahatça düz gidebiliyor, geride toplayabiliyor. Bu sayede mesela otoyolda da sizi çok fazla zorlamayacaktır. Ama öyle virajdan viraja e, geçelim, eğlence bulalım otomobil değildir bu otomobil hiçbir zaman. İkinci bir konu, bu otomobil, bu S U V e, dört tekerlekten çekişli olmak için geliştirilmiş. Süspansiyon geometrisi bunun için ayarlanmış aslına bakarsanız. Bu nedenle önden çekişli versiyonlarda, önden çekişli versiyon üretimi bu arada çok küçük bir bölümünü kaplıyor e, Captiva ürün gamının. Avrupa'da mesela iki nokta iki litrelik baz motorla sadece e, önden çekiş sunuluyordu. Manuel şanzımanla sunuluyordu yanlış hatırlamıyorsam hatta. E, bunun dışında önden çekiş dediğim gibi Captiva'da çok nadir bulunan bir özellik ama bu iki litrelik motor Türkiye için özel olarak geliştirildiğinden, bizim vergi sistemimize uysun diye geliştirildiğinden Dört tekerlekten çekiş sistemi muhtemelen ya e, emisyonu yükseltiyordu ya yakıt tüketimini yükseltiyordu beraberinde, ya e, dört tekerlekten çekiş sistemine göre uygun değildi bu motor uyarlanırken. E, bir nedenden ötürü önden çekişli olarak geldi. Bunun sonucunda da mesela güç aktarımı konusunda Captiva arka aksına da muhtaç bir araçtır. Genel süspansiyon geometrisiyle çok kolay önden kayar bu otomobil. Gücü çok hassas bir şekilde ayarlamanız lazım. Yani sağ ayağınızla çok barışık olmanız lazım, alışmanız lazım. Biraz fazla güç verdiğinizde de bunu niye yapıyorlar gerçekten de? Kaskı yok kafasında. Şu anda ben seksenle gidiyorum, o altmışla elli beşle falan gidiyor ve orta şeritte gidiyor şu anda. Enteresan. Bu yeni bir moda Türkiye'de nedense orta şerit işgalcileri. Her neyse. Ee, iyi ayarlayamazsanız çok kolay bir şekilde önden kayar ve bunu viraj içerisinde de çok net bir şekilde size hatırlatır. Ön tekerlekler hemen patinaja düşer. Biraz fazla bile güç verseniz. Ee, şanzıman biraz telaşlı bir yapıya sahiptir. Çok hızlı bir şekilde erkenden vites düşürme yolunu tercih eder genelde. Bunun önüne geçmek için Eco modunu devreye alabilirsiniz. Ben şu anda e, öyle yaptım. Eco modunu devreye alırsanız şanzıman birazcık daha ağırbaşlı, ağır kanlı e, davranmaya başlar. Bu da en azından sağ ayak kontrolünüzü, güç kontrolünü biraz daha kolaylaştırır ve e, önden kayma eğilimlerini aslına bakarsanız biraz olsun düşürür. Ama viraj işlerinde öyle gaza çok erken yüklenmemeniz lazım. Viraj çıkışlarında özellikle e, zamanınızı kullanmanız lazım. Olabildiğince aracın düz konuma gelmesi lazım ki ön tekerlekler tutunabilsin, dengeli bir şekilde yere bastırılabilsin. Bütün gücün aktarımından sorumlu olduklarının çok da farkında değil ön tekerlekler. Sürüşle ilgili durumlar böyle. Ee, ses konusunda tabii ki lastik yuvarlanma gürültülerini duyabilirsiniz iç mekandan ama mesela otobana çıktığınızda bunlar ikinci planda kaldığı için makul bir konfor sunar size. Şehir içerisinde iyi bir asfalttaysanız düşük hızda giderken mesela çok sakin bir otomobildir. Çok fazla ses üretmez. Ee, motor bir önceki nesle ait olmasına rağmen mırıl mırıl çalışır arka planda. Hiçbir dizel tıkırtısını soğukken dahi duymazsınız. Bunların hepsi gerçekten de başarılı ki Opel biliyorsunuz dizel motor, sessiz dizel motor üretmek, üretmek konusunda çok çok başarılıydı. Geçtiğimiz dönemde e, bu motor da o motorlardan bir tanesi tam olarak. Durumlar böyle. Chevrolet Captiva ile ilgili olarak o zaman sonuca bağlayacak olursak Chevrolet Captiva için. Evet, markanın e, Avrupa pazarından çıkmış olması bir sorun ama önemli bir avantaj Opel e, parçaları kullanıyor olması bu otomobil için. Opel var olduğu sürece, bu pazarlarda var olduğu sürece de bu destekten faydalanmaya devam edeceksiniz. Diğer konularda da Chevrolet e, ürünlerinin bulunurluğu gayet yüksek. Araç parkımızda böyle düşündüğünüzde de bir şekilde o parçaları talep olacaktır ve onlar bulunacaktır. Bugün şu anda Türkiye'de üretilen bazı araçların bazı parçaları bulunmuyor. E, bu aracın da bazı parçalarının bulunması uzun sürebilir. Bu da gayet normaldir aslına bakarsanız. Yani bugün bir Renault Clio aldığınızda da her parçayı mutlaka stokta bulacağınızın bir garantisi yok. Böyle e, düşünecek olursanız burada çok anormal bir sorun olacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Bunun dışında Ee, on yaşında bir araç satın alıyorsunuz, pek tabii ki bunun bazı e, sonuçları olacaktır. Bakımları aksatmamanız lazım. Doğru bir şekilde yapılmış olması ve sizin de o şekilde devam ettiriyor olmanız lazım. Ee, geniş, makul şekilde konforlu, güzel motora, güzel şanzımana sahip bir araç satın almış oluyorsunuz. Eğer hacim ihtiyacınız varsa bulunabilecek en iyi örneklerden bir tanesidir Chevrolet Captiva. Durumlar böyle. O zaman sanırım benden bu sefer bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.